Ee, burada sana bazı sorular soruyorum. Pas dersen şu limon sularından şat yapıyorsun.
Hadi hayırlısı. Hadi hayırlısı.
Okey. Hızlı hızlı cevaplar vermeni istiyorum.
Anlaştık.
Başladım. Sevgilin sana eski sevgilinin ismiyle seslense ne yaparsın?
Ee, canım sıkılır.
Bu kadar mı?
Canım sıkılır, biraz tatsızlık çıkartırım, yalan söyleyeyim.
Dünya dönüyorsa neden zıpladığımız zaman aynı yere düşüyoruz?
Onu ben de düşünüyorum biliyor musun? <laughs> Hakan, ben de onu daha henüz zaten bulamadım.
Çoraplarını koklayarak tekrar giyip giymeyeceğine karar veriyor musun?
Yer yer veriyor.
<laughs> İğrenç.
<laughs>
<laughs> Bazen yüzünü yıkamaya üşenip sadece çapaklarını temizlediğin oluyor mu?
Çok acil.
<laughs> Pis bir adammışsın sen.
<laughs> Yok abi, yok, yıkıyorum normal. O kadar şey yapmayalım.
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Bu film, bir filmde başrolü kesinlikle birlikte oynamam diyeceğin oyuncu kim?
Hmm, Ersin Korkut.
Ciddi misin?
<laughs> Yok yok, oynadım da zira kendisi.
<laughs> Yakın arkadaş kontenjanından soktu.
Evet.
Şimdiye kadar izlediğin en kötü Türk filmi hangisi?
Ha. Ya galiba şey, Keloğlan Kara Prens'e karşı. <laughs>
<laughs> Çok güzel hareketler bunlar ekibinden kimi kıskanıyorsun?
Çok iyi değildi.
Birini kıskanmak zorundasın.
Ee, yine Ersin Korkut diyorum.
<laughs>
<laughs> e, çünkü ha, bilmediğiniz bir tarafı daha var Ersin'in. Ben onu çok onu söyleyemem.
Söylesene.
O ayıp olur televizyonda ama çok kıskandığım yönleri var.
Öyle mi?
Bakmayın öyle durduğuna. Tabii.
Ne, bunu bana daha sonra söyle.
Sonra şey yapacağım.
Büşra mı Nurgül mü?
Büşra.
Sevgilin için tuttuğun takımı değiştirir misin?
Değiştirmem.
Hiç de bir şey yapmıyor sevgilisi için. Ne sosyal medya hesabını kapatıyor.
Ne de yani. Abi yani nasıl takım değiştireyim ya?
<laughs> Sevgilinde en gıcık olduğun şeyi söyleyeceksin o zaman.
Hayatı plan. Sürekli bir plan yapıyor. Oraya mı gidelim, bunu mu yapalım, oraya o mu olsun? Birazcık beni rahat bırakmasını talep ediyorum.
<laughs>
<laughs> Birazcık kafamı dinlemek istiyorum.
Yolda karşılaşsan <clears throat> kimi görmezden gelirsin? Ersin Korkut deme artık. <laughs>
<laughs> Yok Ersin değil de yolda karşılaşsam kimi görmezden gelirim. Üf, var öyle insanlar da. Şimdi burada televizyonda <laughs> söyleyip çok şey yapmak istiyorum.
Eğer söylemeyeceksen, paslıyorsan bir tane limon suyu.
O zaman içiyorum. Bunu pas demek istiyorum.
Bir şat, evet. İlk pasını kullandı. Bu arada bayağı iyi gitti. Evet, son soruna geldik.
Evet.
Sanat için soyunur musun?
Sanatına bağlı. <laughs>
<laughs> Teşekkürler Şahin. Eyvallah abi.
Eyvallah.
Gel kalk bir. Kalk bir kalk.
Ha kalkıyor.
<laughs>
Oğlum ben mal gibi oraya bakıyorum ya. Eyvallah. Sağ ol.